Herkese merhaba. Mor'dan üçüncü gün galiba, tam bilmiyorum, saymadım. Şimdi Gizem'e çok büyük bir sürpriz yapacağım. Çünkü kendisinin şu anda benim Mordan'da olduğumdan haberi yok. Yani umarım yoktur herhalde. Yani şu anda Gizem'e gidiyorum. Oo, çok kötü esiyor ama çok sıcak hala. İnanılmaz bir şey. Sesim inşallah geliyordur ya. Çok rüzgar var, bilmiyorum. Gizem'in yanına gidiyorum işte, sürpriz yapacağım. Ondan sonra bir iki dolaşırız inşallah, bilmiyorum. Bakalım artık gelişi güzel takılacağız. Size de böyle eğer gezersek ufak bir Mordan turu yapacağım. O şekilde hoşça kalın şimdilik. Normalde e, konuşma olmadığı zamanlarda fotoğraf koyuyordum. E, artık böyle kısa kısa videolar koymayı falan planlıyorum. Çok güzel araba geldi. Uzun zaman oldu Gizem'le görüşmeyeli. Ve aşırı heyecanlıyım. Saçlarım uzun zaman sonra böyle bir şeyler yaptım. Maş aldım. Çünkü şu anda o kadar normal hali şey ki. E, kıvırcık ama kıvırcık değil, düz değil. Alakası yok zaten. Felaket bir şekilde kabarık. Asla hiçbir şekilde şekil almıyor. Bu anca böyle maşa düzleştirdi falan. O şekilde oluyor. Yavaş yavaş Gizem'in evine. Onu orada çekeceğim. O kadar o kadar merak ediyorum ki tepkisini. Gerçekten aşırı merak ediyorum. Gözükmüyor neyse. Bir şey diyeyim mi? Evine geldim şu anda, neredeyse arıyorum açmıyor. Ya evde değilse <laughs> düşünmek bile istemiyorum. Teşekkürler. Çok güzel bir haberim var. Evde yoklar. Yani yarım saat önce mesaj attım. Evdeyim falan diye muhabbet oldu. Yarım saat içinde ne değişti? Evden çıkmayan kız yarım saat içinde ne değişti ki? Gitti bir yere. Hiç kimse açmıyor. İki saattir arıyorum, yok.
Şahane sürpriz mahvoldu. İnanılır gibi değil. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. <laughs> Sinirlendim. Güzel planımın içine etti şu an var ya. Allah kahretmesin. Ne yapacağım bilmiyorum. Arıyorum. Telefonu seste kap internetten. WhatsApp'tan da mesaj atıyorum. Yok. Yok yok. Gizem geri dön. Hemen bana açan geri dön. Ee, bizim şimdi gittiğimiz bir tane park vardı. Şimdi oraya gideceğim. Yani inşallah oralarda. Hiçbir fikrim yok. Hava da bayağı güneşli aslında. Orada da olmayabilirler. Bilmiyorum ya. Gizem neredesin? Çıkardık ortaya hadi. Sürprize karşı bütün hevesimi mahvettin zaten. Çık. Gizem şu parka sensiz gelmek nasıl koydu biliyor musun? Biliyor musun yani? Tahminin var mı hiç? Allah'ım ya. Neyse. Dönüyorum geri. Bu sefer tam güneşin hop karşısındayım. Güzel oldu. Aşırı sıcak gerçekten güzel. Alacağın olsun yani gerçekten. Yıllardır hani seni hep bekletiyorum ya. Bir yerlere giderken, bir şeyler yaparken. Bu onların tamamının telafisi gerçekten yani. İnanılır gibi değil. Şaka gibi gerçekten yani. O kadar da hevesli hevesli geldim ben ya. Ve sırf sana gelebilmek için bugün Malala gideceklerdi. Bizimkiler hatta gittiler. Onlarla beraber gitmedim. Yani düşün artık. Nasıl sinirli olduğumu. Of şaka bir yana cidden neredesin sen ya? Hala da telefonlarımı açmıyor kendileri. Azıcık şikayet edeceğim buradan. Neyse son kez gidip bakacağım. Hadi gelmişsindir inşallah yani güzel. Bu kadar da gezme yani. Yeter. Uf, aşırı sıcak. Gizem'in mahallesinin turu. Ay. Gizem gelmiş oldu. Bir daha gelmem ha. Of. Telefonum siyah. Güneşten aşırı sıcaklaştı var ya. Aşırı. Of. Beni de mahvetti sağ olsun kendisi.
Hazır gölgeyi bulmuşken iki dakika şey yapayım dedim. Ee, doğru tahmin, kız evde değil. Yarım saat içinde manala gitmiş. Teşekkürler, güzel güzel geldim. Boşu boşuna geldim ve boşu boşuna bugün manala gitmedim. Çok teşekkür ederim. Neyse artık şimdi eve gidiyorum. Bu beni çok üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Artık başka zaman. Artık sen gelirsin. Neyse dediğim gibi eve gidiyorum şimdi yavaştan. Orada gene çekeceğim bol bol. Bir insan bir buçuk saat ya da bir saatte bu kadar kararamaz. Mümkün değil yani gerçekten. Ve artık hissediyorum. Yani karardığımı artık gerçekten hissediyorum. Böyle bir şey görmedim hayatımda. İlk defa yaşıyorum gerçekten. Dibine kadar hissettim yani şu anda karardığımı. Telefonlarımı bugün herkesin açmama gibi bir huy tuttu gerçekten. Gizem'i arıyorum açmıyor. Annemi arıyorum açmıyor. Şu sıcacık havada diyecektim ki bir küçük bir istek. Dolaba su koyar mısın? <laughs> Karşımda insanlar var neyse. Açmadığı için yani susuz kaldım şu an.